Bir zamanlar bir binada cinayet işlenmişti. Ve o binada hiç kimse yaşamıyordu. Lakin dedektif gelene kadar. Furkan, bu ev lanetliydi değil mi?
Galiba.
Oğlum ne oluyor lan? Oğlum çok korkunç lan. Değil mi? Lan? Furkan? Oğlum. Oğlum nerede bu?
Buradayım.
Lan? Sen burada mıydın?
Buradaydım.
Lan Allah Allah, bu fenere de bir şeyler oluyor. Ara ara gidip duruyor.
Bu ev çok lanetliymiş.
Gerçekten mi?
Evet.
Yani anlamıyorum. Anlamıyorum ben. Lan. Lan ne oluyor? Lan. Ne? Aa! Balkonda ne işin var? Şimdi ne yapacağız oğlum?
Dışarıya bakıyorum.
Ya oğlum bir yerlere gidiyorsun. Vallahi düğmeye basmıyorum arkadaşlar. Kendi kendine bir şeyler oluyor. Şöyle tutuyorum feneri. Şahitsin, biliyorsun, böyle tutuyorum bak.
Biliyorum. Biliyorum.
Allah Allah. Oğlum biz ne yapacağız ya?
Bilmiyorum ki.
Üf, ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Harbi.
Lan.
Aa!
<gasps> Ne oluyor oğlum? Ah!
Aa!
Ah! Lan.
Ha?
Hiç kimse yok.
Ne oluyor?
Oğlum ne yapacağız biz?
Korkmaya başladım ben iyice.
Oğlum biz ne yapacağız lan?
Çok korkmaya başladım ben.
Oğlum. Lan. Lan. Lan!
O ne ya? Ah!
Biz ne yapacağız burada ya?
Bilmiyorum.
Oğlum burada. Ah!
Arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz burada ya?
Sen neredesin? Nereden çıktın sen böyle?
Ben her zaman buradaydım yani. <laughs> Siz asıl burada ne yapıyorsunuz? Peri ev burası. Manyak mısınız ya?
Biz gezintiye geldik.
Ha. Sen niye buradasın?
Lan! Lan! Oğlum gene gitti.
Evet ya.
Lan fener kapanıyor. Oğlum ne oluyor bu evde lan?
Çok korkunç burası ya.
Biz gitsek mi? Ya biz dedektiflik yapmaya geldik bu eve. Ne oluyor oğlum ya?
Hiçbir şey bulamadık.
Harbiden ya. Girmediğimiz odalar var.
Şurası.
Şu odayı denedik arkadaşlar. Bu oda kilitli. Bir tane şu oda var. Şimdi burayı deneyeceğiz. Furkan ışığı ya da ben tutayım ya. Kameraya göre tutmam lazım ya. Bismillah.
Lan!
Lan! Ne oluyor? Lan!
Oğlum ne oluyor ya?
Ne oluyor oğlum?
Çok korkunçlaşmaya başladı.
Lan! Ha? <gasps> Teddy gitti. Burada da hiç kimse yok. Ne oluyor? Ne yapacağız biz ya?
Hiç bilmiyorum.
Oğlum ne oluyor? Lan! Arkadaşlar.
Saat uyumuşuz ya.
Biz 2 saat uyumuşuz gerçekten. Uyandığımızda bunlarla karşılaştık. Bu evde birileri var. Gördüğünüz gibi. 2 saat uyumuşuz. Birisi bizi bayılttı arkadaşlar. Kendi kendimize bayıldık daha doğrusu. Şimdi şu notu okuyacağız. Oku.
Sesli okusana.
Buradan kurtulmak için dediklerimi yapın. 1. Beni rahatsız etmeyin. 2. Ses çıkarmayın. 3. Sabah olması için 5 saat uyuyun. Oo, uyumak biraz zor ya. Üf, uyuyamaz ki insan. Sabah olduktan sonra tüm kapıları kapalı olacak. Tüm kapılar kapalı olacakmış. Devamı da burada herhalde. Diyor ki 6 5 Teddy'yi sakın ellemeyin. Teddy elinize almayın diyor.
Almayın. Almayın.
Teddy? Teddy yoktu. Arkadaşlar Teddy buradaydı. Aa, acaba burada mı? <gasps> Kapat şu kapıyı. Tamam.
Notları okumaya devam et.
Tamam, devam ediyoruz. 6. Yapmanız gereken sadece kapıyı açıp çıkmak. Yapmamız gereken kapıyı açıp sadece çıkmakmış.
Bir de kanlı göz çizmiş.
Gerçekten. Tamam.
Kimse yok.
Ne yapacağız oğlum biz ya?
Bilmiyorum. Çok korkunç burası. Nereye dönsek?
Gerçekten.
Gerçi çıkış var mı onu bile bilmiyoruz artık.
Yani. Çıkış kapı 5 saat uyuyun dedi. Daha 5 saat uyumamız lazım.
Listeyi baştan mı geçirsek acaba?
Geçirdik ya. Uyumamız lazım. Ah. Ah. Oğlum.
Kim bu uyutuyor bizi ya?
Arkadaşlar. Karnımız çok aç. Çok fena. Hasta olacak resmen. Olacağız resmen.
Ya?
Saat bayağı geç oldu. Lan. Oğlum bunun birisi sönmüş. Diğeri de sönerse fena bir şey olmayasın.
Bilmiyorum.
İnşallah sönmez. Bu şeyi de mahvetmiş. Kendi kendine. Kim yaptı oğlum bunu? Tamam şimdi ne diyordu? Aa bunu nasıl yapacağız ama? Tut kamerayı. Dur dur. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ne yapıyorsun ya?
Lan! Sen nereden çıkıp duruyorsun ya? Gitsene artık işine.
Her olayda var. <gasps>
Ya boş ver Furkan, nereye gidiyor ya?
Gitsene oğlum ya.
Gene gitti. Sinirlenmeye başladım artık. Şunu yapalım. Tut şunu. Okuyorum. Artık bitirelim bu işi. Sabah olduktan sonra tamam, tüm kapılar kapalı olacak. Aa doğru. Tüm kapıların kapalı olacaktı. Teddy'yi sakın ellemeyin. Doğru. Teddy'yi ellemeyeceğiz. Yapmanız gereken sadece kapıyı açıp çıkmak. Tamam. Tamam, kurtuluyoruz, kurtuluyoruz.
Kurtulacağız inşallah.
Vallahi o kapanmadı hala nedense. Arkadaşlar çıkıyoruz. Çıkıyoruz vallahi çıkıyoruz. Başlıyoruz. Teddy! Ne oluyor? Notta ne diyordu? Teddy'ye dokunmayın bir. Kapıları açmayın. İki. Kapılar kapalı olacak ve kapıları açmayın diyordu. Lan ne oluyor? Hemen çıkak. Gel buraya gel. Gel arkadan hemen. Çıkıyoruz çıkıyoruz. Kapıyı kapat. Hemen kapıyı kapat. Tamam. Çıkıyoruz. Kaç kaç. Tamam. Çıkış kapısına geldim. Kurtulduk. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize bakın.
Çok uğraştık.
Çok emek var.
Gerçekten çok uğraştık arkadaşlar. Bizi de yordu.
Ben çok yoruldum.
Yalan söylüyor arkadaşlar. Bir iki tane şey sahneye çıktı sadece.
Çok yoruldum.
Arkadaşlar ben de hastayım biraz.
Boynum acıyor.
Hasta hasta video çekiyoruz ya. Evet. Bakın.
Bizi
Arkadaşlar notlarımız, şeylerimiz, bunlarımız onlarla çektik.
Notu ben yazdım.
Evet arkadaşlar çok kötü yazdı gördüğünüz gibi. <laughs> Yazı hiç anlaşılmıyor yani okurken bile zorlandım yani. Yani öyle. Gene gitti Büşra ya. <laughs> Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın.
Unutuyorlar ama. Unutuyorlar.
Unutmasınlar.
Unuttular. Unuttular bile. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.